Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AutoCAD programında çıktı alırken çıkmayan çizgi kalınlıkları veya çizgi tiplerini nasıl çıkartabileceğimizi göstereceğim. Bazen farklı çizgi tiplerinde veya kalınlıklarında işlem yaptığımız zaman, bunları tanımladığımız zaman böyle sürekli kalın olsun veya görünmez çizgi, eksen çizgisi tarzında biz bunu çıktı almak istediğimiz zaman yazıcıda veya ön izlemede göremiyoruz çizdiğimiz çizgi kalınlıklarını veya çizgi tiplerini. Bunu gidermek için yapmamız gereken o oluşturduğumuz çizgi ayarlarına gelip şuradan tekrar göstereyim. Layer Properties'den. Burada yazıcının yanında büyük ihtimalle çıkmayan çizgilerin yanında şekilde gördüğünüz simgeler var. Bu simgeleri kaldırdığımız zaman tekrar tıklayarak artık o çizgiler veya kalınlıklar yazıcıda görünmeye başlayacak. Böylelikle çıktı alırken çıktılarınızı rahat bir şekilde alabileceksiniz. Hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çizimler, kolay gelsin.